Sonuna kadar 100 şubeye tamamlarız diye düşünüyorum. Çünkü inşaat sektöründe, mobilya sektöründe, nerede arkadaşım benim? Gerek cihaz sektöründe bir numara isimlerle çalışıyoruz. Mükemmel bir ekip olmuşuz. Bir anlaşma yapıyoruz, şube anlaşması yapıyoruz. Bir ay dolmadan şube açıyoruz. Bu çok büyük bir ekip işi. Bunu öyle herkes başaramaz ve açtığımız her şubenin destekçisiyiz. Eğitimlerini biz veriyoruz, malzemelerini biz temin ediyoruz. Yani her şubede reçete aynı, kalite aynı. Bütün sosyal medyada, bütün paylaşımlarda her yerde görebilirsiniz ki Aymira Koçaklı Yaşam Merkezi Z kuşağının bir numarası halinde. Ve şu anda Türkiye'nin güzellik sektör zincirlerinin zirvesine oturmak üzere olan helal bir şekilde kazancımız inşallah hepimize hayırlı olur. Avcılara da hayırlı olsun. Çok güzel bir açılış kampanyası yaptık. Cilt bakımı, protez tırnak ve ipek kirpik bütün şubelerimizde kampanyada 999 TL, 2000 TL yerine 1000 TL.